Merhabalar. Bugün sizinle birlikte bir oyun oynayacağım. Dude Theft Wars. Ee, Dude Te, e, ve bu e, Dude Theft Wars oyunu ben yeni buldum. Şöyle Jack diyelim. Evet, bir dakika. Ve evet, canlandık. Bu oyun e, G T A beşe en çok benzeyen oyun arkadaşlar. Bakın, karakter seçmek üç karakter. Bakın görüyorsunuz. Telefon var. Görüyorsunuz. Burada oyun kaydedebiliyorsunuz. Kamera çekip telefonunuzun hafızasını kaydedebiliyorsunuz. Uyuyabiliyorsunuz. Bir dakika. Bakın kamerayı çevirdim. Fotoğrafımı çektim. Back diyelim, çıkalım. Bakın harita bile bakabiliyoruz. Böyle de bakabiliyoruz zaten. Ve ee, bir dakika. Şöyle görüyorsunuz. Araba bile bakın çağırabiliyoruz. Şunu şöyle size göstereyim. Buradan alabiliyoruz. Satın alabiliyoruz. Burada hileleri var ama ben <laughs> oyunun daha hilelerini araştırmadım. Ama umarım vardır. Bulabiliriz bir yerden. Ee, hileleri videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz. Telefon bile kullanabiliyoruz. Kapatalım şöyle telefonu. Tamam. Bakın kapıyı açtım. Görüyorsunuz. Işık açıp kapatabiliyorum. Eşya tutabiliyorum. Bakın. Bakın eşya tutabiliyorum. <laughs> Vurabiliyorum eşyayı. Şimdi ben ses gelmiyor. Ee, ama bu oyun çok hem gülünç hem de ilginç bir oyun. Vurunca böyle garip garip gülünç müziklerin sesi geliyor. Evet. Görüyorsunuz. Bakın. Haritada hiçbir görev falan yok, tamam mı? Öylesine bir takılın işte. Ama aynen G T A beş gibi. Çok benziyor. Yani ben bilmiyorum. Belki siz benzetmemişsinizdir ama ama ben çok benzettim. Dur bakın. Bakın adamı vurabiliyorum. Bakın. Bunları bu arada ben almadım. Oyunun hiç oynamadım bile. Daha yeni oynuyorum. Buradan da bakın para dağıtınca gidiyor paramız. Şimdi bakın. Resmen banka aracı var bu oyunda bu arada. İnternetten araştırdığımda öğrenmiştim ve banka aracı... Aha çarptı. <laughs> Alayım şu parayı. Bakın. Banka aracı gelince onun arkasında böyle durarak parayı toplayabiliyorsunuz sınırsız bir şekilde. Öyle duymuştum. Bakın. Birisi saldırıyor bakın. Kaçıyorlar. Aga dur. Bak vuruyor. Bak. Bak vuruyor. Vuruyor.
Aga havada tutacağım. Alayım şöyle. Hatta isterseniz şöyle bir bir dakika lan, mankaracı değil bu. Böyle binelim hatta. Bakın. Görüyorsunuz. Arabanın içinden böyle görüyorsunuz. Evet, yeniden ışınlanma. Görüyorsunuz. Burası çiftlik. Bakın. Yani oyun bir nevi G T A beşin aynısı ama biraz böyle telefon için grafikte tasarlanmış bir G T A beş diyelim. Bakın hız bile var. Slow motion'da böyle yavaş gidiyor zaman. Dur aga, önümü göremiyorum. Lan. Aa, ezildim bak. Evet, şöyle gidelim şimdi. Bakın yani bildiğiniz e, her şeyi yapabiliyoruz oyunda. Yani her şey. Çok güzel bir oyun. Hatta buraya girebiliyor muyuz? Yok, giremiyoruz. Neyse. Binebiliyorum mu? Tamam. Çok iyi. Bak bak bak. A T V ile gidiyorum bak. Bak. Evet. Neyse. Şimdi şuraya girelim. Boş. Ben niye buraları gösteririm ya? Niye çiftliği gösteriyorum ki ben de? Aa, arabayı bak nereye? Bak bak bak. Duruşuna bak arabanın. Oha. Bir saniye. Lan lan gitme gitme. Lan. Güzelim arabayı kaçırdık be. Bu ne? Dur girelim. Bu ne ya? Elimde dolaşıyorum. Aa, giremiyorum içeri. Girilmez mi burası? Giremiyorum. Bir dakika. Lan. Gel gel dayı gel. La. Hoş. Dur. Aa, havada tutacağım. Evet, tutacaktım. Oğlum bu ne tip? Tövbe estağfurullah. Bu ne tip ha oğlum? Lan hadi. Bakın. Şimdi duyduğuma göre böyle bir özelliği varmış oyunun. Bakın. Şimdi bomba patlatıyor. Tamam mı? Yok. Bu bomba patlatıyor, tamam mı? Ama bomba patlatmıyor. Bak. Atacağım şimdi, bakın. Adamlar dans ediyor. <laughs> Bakın adamlar dans ediyor. Bak. Vur istediğin kadar. Aa ya, vurunca oluyor oğlum.
Bak. Evet. Allah rahmet eylesin. Evet. Tüm parasını alalım adamın. O. Bir dakika. Şimdi. Sen gel bakayım. Bak, alabiliyoruz adamı. Oha, o neydi öyle? Gördünüz mü? Az önce böyle bir yerden bir şey çıktı. Bir dakika. Az önce yerden bir şey çıktı buradan. Evet, şöyle gidelim. Burası neresi? Bırakalım bunu buraya. Lan. Aa, banka. Dur. Buradan kredi falan al- kartı falan alabiliyoruz mu? Evet, şöyle biz. Evet, para çekme. A T M o. Burası banka. Banka mı soysak? E bir şey olmadı. Aga, neden bir şey olmuyor? Lan. Ah. Olmuyor bir şey. E bir şey olmadı. Lan. Aa, para verdi. Oha. Evet, bitti şu an. Ee, bir şey olmadı. Boşa oldu. Hepsi, hepsini boşa kullandım. Neyse, zaten oyunu kaydetmedim ki. Neyse. Gidelim şöyle biz. Evet, büyük büyük inşalar. Evet. Şöyle ve gidelim. Evet, oyun böyle. Bakın, helikopter uçuyor. Bakın, haritada da her şeyin yerini göstermişler zaten. Bakın, burada da helikopter oluyor. Bakın, yer belirleyebiliyorsunuz. Ve oyunun güzel bir özelliği de var. Onu size göstereyim. Bakın. Şöyle mesela bir yer. Bakın. Görüyorsunuz, bakın böyle bize gösteriyor. Bakın, böyle bir destination reached. Ee, yerleşim bulundu. İngilizce yazıldı ora. Evet. Burası silah satın alma yeri. Burası köprü.
Evet, şöyle. Slow motion'da nasıl oluyor? Bir dakika. Oo, slow motion'da zıplıyorum şu an. Neyse. Aa, o neydi öyle? Ha, kapıymış. Benzin alabiliyoruz mu? Benzin alabilmiyor muyuz? Ha, kapatma dur. Evet, şöyle bir şey yok mu? Yok mu şöyle bir şey? Ya doğru düzgün bir şey bırakmadınız mı buraya? Adamlar bir şey bırakmamış, neyse. Açayım şöyle. Burası da böyle. Ve yavaş yavaş videonun sonuna yürüyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Gelecek videoda hangi oynamam, oyunu oynamamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada eğer bu videoya beş beğeni gelirse o zaman e, çok çok güzel bir sürpriz size yapacağım. Ve bu arada videoyu izlemeden izliyorsunuz ya, onu beğenin. Yani burada bir zor iş yok yani. Like tuşuna basıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Yani videoya like atın ve kanala da abone olun yani. Çoğalalım. Ve artık videoyu bitirelim. Görüşürüz.